Ağrılarınız biraz daha azaldı mı Gözde Hanım?
Bebeğim nasıl?
Bebeğinizin kalp atışlarını daha iyi takip edebilmemiz için Bora Bey özel bir makine getirtiyor. Ben bir sordurtayım.
Çok güzeller.
Senin kadar değiller. Bundan sonra her sabah bunların tazelerine uyanacaksın. Tamam. Canım, ben dün gece çok korktum.
Evren. Akşam abimle kavga mı ettiniz?
Yavrum bunların hiçbirinin önemi yok şu anda. Ben dün gece çok korktum gerçekten. Ve şunu çok iyi anladım. Ben asla senden vazgeçmeyeceğim. Ben seni çok seviyorum.
Sana ne oldu böyle?
Ya ben dün ikinizi de kaybetmekten çok korktum.
Gerçekten.
Gerçekten. Tabii ki gerçekten. Ve şu iki şeyi çok iyi anladım. Birincisi, senden asla vazgeçmeyeceğim. İkincisi, sana bunu yapandan intikamımı alacağım.
Bana bunu yapan...
Boş ver sen bunları. Ben her şeyi öğrendim. Dün gece o herifin buraya geldiğini öğrendim. Bunu ona ödeteceğim. Ama tabii bir şey anlamamı sağladı. Dostum kim, düşmanım kim? Bunu öğrenmiş oldum. Gözde, ben seni çok seviyorum. Hadi bakalım. Dinlen sen kuzum.
Ne oldu akşam?
Akşam izinliydim Bora Bey. Tekin buradaydı.
Kapının önündeydim. Gözde Hanım'ın sesini duydum. Sonra içeri girdim.
Onu sormuyorum. Önce ne oldu? Evren mi geldi buraya? Kavga mı ettiler?
Yok. Evren Bey zaten evde yoktu. Faryalı geldi.
Kim?
Faryalı mı geldi?
Evet, Faryalı geldi. Eve girdi, bağırdı, çağırdı. Ben müdahale ettim. Sonra gitmek zorunda kaldım.
Emin misin Tekin?
Nasıl emin olmam Lal Hanım? Gözü dönmüş gibiydi. Ortalığı birbirine kattı.
Ne oluyor?
Faryalı gelmiş dün gece.
Ha, söylediler.
Bana niye söylemedin?
Sen onu övmekle meşguldün.
Bana bir yanlış anlaşılma varmış gibi geliyor.
Yok Lal Hanım, ben içerideydim. Gözde Hanım da zaten bunu size söyler.
Ben söylüyorum da anlamıyorsun. Tam biraz daha tanı, o zaman anlayacaksın.
Gözde'yi yalnız bırakma. Becerebilir misin?
Aferin Tekin, aferin. Bundan sonra benim yanımdasın. Ben kazandıkça sen de kazanacaksın, tamam? Hadi bakayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.